Mesleğe 64'te başladım. Aşağı yukarı 74'e kadar başkasının yanında çırak olarak çalıştım. 74'te kendime ait dükkan olaraktan çalıştım. İşte 74'ten beri o gün bugün aynı mesleğe devam ediyor. Mesela şu anda buna da şükretmek lazım, bereket versin. Bizim meslekte çırak yetişmez. Evvelden fabrikalar bu kadar yoktu. Çırak yetişirdi. Fakat fabrikaların daha rahat oldukları için çocuklara, gençlere, sonra şimdiden çıkan çocuklar lise mezunu çıktığı için zaten onları yetiştiremeyiz biz. Yani şimdiden sonra bizim meslekler zaten yetişsek de karnını doyurmaz zaten. Artık yetişen çocuklar diğer mesleklere saldırırlar. Bizim mesleğe girdiğimizde tahta çiviler vardı. O gün o imkanlarla yapılırdı. Fakat zaman geldi. Bu tahta çiviler piyasadan çekildi. Bunların yerine yapıştırmalar piyasaya çıktı. Şimdi çok ayakkabılar yapıştırma, dikişli, çok seyrek dikişli olaraktan bulunur. Hep yapıştırma. Bizim zamanında deriler daha fazla deri ayakkabılar. Fakat şimdi hep vilnekis ayakkabılar piyasada. Tabii piyasada bunlar olunca buna tamiratları da fazla piyasada oluyor. Belli kalfalarımız vardı. Bunlar zaman geldi İstanbul'a gittiler çalışmaya. Oradan tekrar buraya geldiler. Burada kimisi şu anda sağ, kimisi vefat ettiler. Sağ olanlar burada işte fabrikada çalıştılar. Orada emekli oldular. Kimisi burada hayattan devam ediyor. Fakat çoğu Allah rahmet eylesin, bunlar vefat ettiler. Bugün yanımda çalışanlardan da birisi vefat etti. Diğer ikisi sağ şu anda. Bunlar hep eski fotoğraflarımız. Gençliğimizde çekilenler. Bunlar çalışırken beraber olanlar.
73 yaşındayım. Yani seneler böyle geldi geçti. İşte artık biz de son. Güle güle, uğurlar olsun.